Başlamadan önce kadın kuaförlerden rica ediyorum. İnsanları o büyülü anda ekonomik sıkıntıya sokacak şeylere yönlendirmeyin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Elif sadece saçlarını kestirmek için kuaföre girdi. Sade bir kesim, fazla bir şey değil diye düşünüyordu. Ama kaderin makası kuaförün elindeydi. Kuaför gülümseyerek Elif'e sordu. Uçlarından alıyoruz değil mi? Elif, evet, sadece uçlardan alalım, dedi. Fakat o anda kuaförün gözleri parladı. O tanıdık ışıltı. Canım, uçlardan alalım ama bir de keratin bakımı yapalım, saç uçların nefes alsın. Farkı anında göreceksin. Elif anlık olarak güzellik hevesiyle tamam, peki, dedi. İşlem yapıldı. 15 dakika geçti. Elifçim, fark ettiysen diplerin biraz açılmış. Minik bir renk tazelemesi yapalım mı? Çok doğal duracak. Gözlerini senden alamayacak insanlar. Elif, onu bir dahaki gelişimde yapalım dedi. Ama kuaförü çoktan boyayı hazırlamıştı. Boya yapıldı. Daha sonra sıra geldi fön çekmeye. Canım, bu şekilde dışarı çıkılmaz. Bak, şimdi düzleştirelim saçını, abartısız ve doğal efsane olacaksın. Bir saat daha geçti. Elif aynaya baktı. Gerçekten güzeldi gözüküyordu. Elif kalktı, kasaya gittiğinde öyle bir tutarla karşılaştı ki şok oldu. Kasadaki bayan saymaya başladı. Kesim, keratin, boya, düzleştirme, fön. Elif tamam tamam ne kadar saymayın tekrar dedi. Çantasında cüzdanını ararken kendi kendine mırıldandı. Ben sadece uçlarından aldırmak için gelmiştim. Kasadaki kız Elif'i duydu ve gülümsedi. Evet ama o uçlar efsaneye dönüştü tatlım. Bugünden sonra Elif çok önemli bir ders aldı. Bir şey yaptırmaya karar vermişken işlem anında asla başka bir fikire yönelmemeliyiz.